Selamünaleyküm arıcı kardeşlerim, merhaba. Cümleten iyi bayramlar. Hayırlı, güzel bir Ramazan bayramı geçirmenizi diliyorum. Allah'ım her şey gönlünüzce versin. Her şey gönlünüzce olsun. Arılığımızdayız bugün. Yine devam ediyoruz. Bayramın birincisi günü ama bayramlaşmalarımızı yaptık. Arılığımız evimize yakın. İznimiz yani izin olduğu için de bugün bunu fırsattan değerlendirmek istiyorum. Şöyle arılarımı bir kat baktım arkadaşlar. Şunlar benim sedir balından süzmüş olduğum petekler. O zaman artık bu son süzümdü ve peteğin içinden tam balı çıkaramamıştım arkadaşlar. Şey olmuş, az bir bal kalmış peteğin içerisinde. Ama bunlar şimdi arıya ilaç gibi geliyor. Arıyı hem beslemek hem şey yapmak amaçlı. Şöyle şunlar kararmış eski peteklerimiz ama içinden çok siyah olanları seçtim. Bunlar daha bir yıllık, iki yıllık falan daha kullanacağım ben bunu. Bir yıl daha döneyim diye düşünüyorum. O yüzden bunları şimdi isteyen arılarımıza veriyoruz arkadaşlar. Arılarımız petek isteyenler var, istemeyenler var. Dolan kovanlar var, dolmayanlar var. Ama genel anlamda arkadaşlar arılar 8-9 çıtayı gördüler artık. Bunlara şimdi yarından sonra falan arılara kat atmaya başlıyorum. Kat atmaya başlayacağım. Ama şöyle bir şey de düşünüyorum arkadaşlar. Arıları malum bebişi olduğu için artık arı bakımında biraz zorlanmaya başladım arkadaşlar. İş bir yandan, evdeki düzen bir yandan, yani biraz hayatımızda farklılıklar var. Ondan dolayısıyla bu sürece alışıncaya kadar arıyı biraz azaltmayı düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü yani fazla olup da arkadaşlar şey olacağına, o arıya bakmakta güçlük çekeceğimize arımız az olsun, temiz bakalım arımıza. Yani o düşüncedeyim. Onun için de bu biraz açık kaldı da o yüzden saldırdı arı. Sıkıntı yok ama olsun. Yani dediğim gibi arkadaşlar, arımız fazla olup da onu oğullatacağımıza, kaçıracağımız o arıyı, bakımını şey yapacağımıza az olsun. Az olduğu sürece arıya daha sağlıklı bir bakımımız olur. O yüzden düşüncem biraz arıyı yeniltmek, yani satmak düşüncem var. O yüzden bakalım şimdi birkaç tane buraya toptan alan arkadaşlar geliyor. Onlarla bir fiyat konusunda konuşup şey yapıp çok aşırı şey olmamak kaydıyla ucuz, çok da tabii yüksek fiyat çekmeden herkes alan memnun, satan memnun olması dileğiyle arkadaşlar. O yüzden arılarımızı biraz azaltmayı açıkçası düşünüyorum. Şöyle arılarımızın durumu arkadaşlar. Maşallah hepsi doldular şu anda. Katı istiyorlar, bekliyorlar. Bizim burada arkadaşlar şu anda portakal çiçeği Açtı. Portakal çiçeğinden arı nektar alıyor. Güzel bir şekilde. Arıyı beslemiyorum. Yaklaşık bir 15 gündür falan besleme işini bıraktım arıya. Yağmurlar biraz, Nisan yağmurlar fazla gittiği için arı da şey yaptı ister istemez. Bal bulamadı narenciyeden veya doğadan. Normalde geçen yıl 3 gül denilen bu yerdeki, biz burada Sakarya deriz. Onlardan mesela arı güzel bal almıştı. Ama şu anda o şeyi göremiyoruz arkadaşlar, performansı. Tabi her yılın ayrı bir mazisi, her yılın ayrı bir öyküsü var. O yüzden şey yok. Allah'ımın takdiri neyse o arkadaşlar. O yüzden arılarımızın durumu genel anlamda iyi. Yavru çıkarıyorlar. Yavru çıkardıkça, genişledikçe petek istiyorlar. Bu yüzden bakalım arıyı biraz kaç kovan satacağız arkadaşlar. Şu anda tahminimce yaklaşık bir 40-50 arasında 7-8 bandına, hatta 8-9 bandına gelmiş olanlarım vardır arkadaşlar. Ondan dolayısıyla yine bir 40 kovan 50 kovan arasında satsam bu da hem maddi konudan beni rahatlatır hem de biraz şu alışma sürecinde daha iyi bir şekilde alışıp daha verimli çalışmamızı sağlar. Daha sonra arkadaşlar başka ne anlatalım? Bu dönemlerde arkadaşlar arı bölecek olan arkadaşlar dikkat etsin. Şimdi arılarınızı çok aşırı doldurup arkadaşlar arıları oğula kaçırmayın. Tavsiyem o. Yani arılar şimdi ben mesela benim arımda yumurtlayacak alanı var. O yüzden mesela ben bu kadar doldurabiliyorum. Ama siz takip edin. Şu arı 9. çıtaya 8. çıtaya geldiyse bu arıyı daha fazla bekletmeyin arkadaşlar. Çünkü arı bir oğula meyil etti miydi o arıdan hayır beklemeyin artık. Hayır gelmez. Ben mesela bu arıları şimdi ben bu arıları ne yapacağım? Ben yarın bu arıları Allah nasip ederse kat atacağım arkadaşlar. Çünkü bu arılara kat atmam lazım. Yoksa bu arılar da benim de size tavsiye verirken kendim de bakın şöyle petek istemiş. Bu arı kaç çıta? Bu arı 8 çıta olması lazım. Yemlikli girdiği için yanına 8 çıta. Evet, 2, 4, 6, 8 çıta arkadaşlar arımız. Bu arı şimdi petek istiyor bizden. Bu arıya biraz ileriye sıkıştırıp arkadaşlar bir petek daha koyacağız yanına. 9 çıta olmuş olacak. Şu çıtasına bakalım bir ana nereye gelmiş. Maşallah arılarımızın durumu gayet güzel arkadaşlar. İnşallah alan arkadaşlar hayırlı bir insanlara gider. Arıdan güzel verim alırlar. Zaten kanalı takip edenler biliyor arımızın nasıl bir ırk olduğunu, nasıl bir çalışma performansı olduğunu. Şöyle Kenarında ışıl ışıl balları, göbeğinde yumurtası. Şu yumurta performansı arkadaşlar, arımızın ırkının mükemmel bir performansı var. Yani arılarınız diyelim ki 200 kovanlık veya 100 kovanlık bir karniyol ırkınız var. O arılarınızda onunla çalışıyorsunuz veya Berfax'la çalışıyorsunuz. Yani arılığınızda bir 50 kovanda bu arıdan olduğunda, bu cins bir arıdan olduğunda, yani o kovanları kata arkadaşlar uçurursunuz. Yani ondan dolayısıyla bizim bu Muğla arısının bu özelliği var. Yani arı yumurta konusunda, arının gelişme konusunda performans çok yüksek arkadaşlar. Başka bir ırkta bunu göremiyoruz. Yani genelde karniyollarda falan çok geç arı gelişiyor. Ben bu arılardan arkadaşlar şöyle de söyleyeyim size. Ben bu dolan arılar şu ana kadar kata yarıya gelmişti yani katın. Ben bu arıyı dolan kovanlardan zayıf kovanların bazılarına takviye verdim. Böyle arıyı zapt ettim yani şimdiye kadar. Yani şimdi de hepsine traktörü katları yükleyip gelip arılığım arkadaşlar. Şöyle şu ileride arabam var zaten. Oraya kadar gelebiliyor araba. Daha yakına yaklaşamıyorum. Şurada bu uçuş güzergahları artık şu şeyler, yulaflar büyüdü. Arı uçarken güçlük yaşıyor mu? Şöyle arı uçuşunda şöyle anlamanız açısından şöyle yukarıdan kalkıp iniyorlar. Tabi biraz zorluyor ama tabi yer imkanım başka yok. Buraya koyabiliyorum sadece arıyı. O yüzden buraya iyi kötü sabrediyoruz arkadaşlar. Yani diyecek olduğum, oradan şuradan elimizle çekmek suretiyle katları getireceğiz artık. Toplu bir şekilde gelecek. Tek tek hani zamanı gelene kat atma şansım yok. Arıların hepsini bir nebze eşitledim ve bundan sonra artık kata yükleneceğim. Toplu herhalde bir 30 tane falan kat atarım arılığımı. O yüzden arkadaşlar katı geciktirmeyin. Diyecek olduğum o yani. Katı geciktirmeyin veya arı bölecekseniz arınızı bölün. Arınızı oğullatmayın. Genel anlamda bizim arılarımızın durumu bu şekilde. Polen toplamaya devam ediyorum arkadaşlar. Ne zaman açtım? 2 gün önce açtım. 2 günden beri polen tuzakları arıya çalışıyor. Yani şey yapmadım. Polen tuzaklarını açmadım. Kapattım. 2 gün şeyinde 2 günün şöyle biraz arı artık saldırıyor ama olsun, problem değil. Zaten doğadan, portakaldan nektar geldiği için çok da fazla arı yağmaya kalkmıyor zaten. Ama siz siz olun, arıdan nektar gelmiyorsa böyle bir şey yapmayın. Vallahi arılığı birbirine katarsınız arkadaşlar. Buna şurupluğunu koymayacağım. Şurupluğu iyi sığmayacak arkadaşlar. O yüzden bunu böyle iyi kötü halledelim. Dursun. İsterse zaten yan tarafına, istemesine de gerek kalmayacak zaten. Bunlar Allah izin verirse ben kat atacağım arkadaşlar. O yüzden Şöyle. Arılarımız genel anlamda gayet güzeller. Bu bayağı bir petek sallamış mı acaba? Evet, sallamış. Şöyle arkadaşlar işte. Yani azar azar. Bakın şu maşallah altını çok güzel arı yoğunluğu var. Arının yoğunluğu var altında. Yani bu arılardan ne yapacağız arkadaşlar? Yani petek de çekmek istemiyorum fazla. Satacak olursam alan arkadaş şey olmasın diye. Ama arı da doldu. Onda ne yapacağım bilmiyorum. Ama değiştirebilirim herhalde. Bir tane iki tane petek duruma göre ayarlayacağız artık. Bu gayet şöyle güzel arımızın dolulu. Buna bir tane petek girelim. Bunu da şurupluğunu çıkaralım gerekirse arı rahatlasın. Bu bize bir gün daha kazandırır. Bir iki gün daha. Şöyle peteğimizi verelim. Bir yılı geçtik. Birlikte yaptığımızı ettiğimizi paylaşıyoruz birbirimize. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Konuşacak daha çok konular var. Konunun arkası arkasına geliyor. İnsan konuşmak istiyor ama videoda bir süre sonra tabii bunu dinlemek isteyen arkadaşlar olur, istemeyen arkadaşlar olur, sıkılanlar olur. O yüzden çok da fazla uzatmak istemiyorum. Şimdiye kadar zaten dinleyen de izleyen de varsa da gönülden selam olsun. Teşekkür ediyorum çok çok izlediği için, vaktini ayırdığı için. Allah razı olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.